Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 29 Mart 2025 Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Barbie Doktor Bebek geliyor. Satış fiyatı 499 lira olacak. Seyahatta Chelsea bebek ve aksesuarları 349 lira. Vintage temalı arabalar 149 lira. Beşli araba seti 349 lira. Monster Truck arabalar 60 lira. Uzaktan kumandalı spor araba 399 lira. Masal şatosu 299 lira. Dollyland Minky evcil hayvan bakım seti kız erkek 199 lira. Blok ev eşyaları serisi 119 lira. Dollyland Minky Moda Partisi 25 parça 199 lira. Karting çarpışan araba çek bırak özellikli 75 lira. Tiny Thunder uzaktan kumandalı araba 199 lira. Metal römorklu araçlar çek bırak özellikli 119 lira. Söktak iş makineleri 4 farklı iş makinesi seçeneği var. Adet fiyatları 100 lira. Basket araç okul otobüsü 75 lira. Sevimli halka oyunu 50 lira. Komik surat çıkartmalar kitap çeşitleri adet fiyatları 40 lira. Trixlik kutu oyunu 149 lira. Penguen denge oyunu 4 oyunculu 149 lira. Dua kutu oyunu 75 lira. Kasa arkası indirimler: Rexona deodorant çeşitleri, rolon çeşitleri 95 lira. Biskolata sütlü altılı paket 39 lira. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü 299 lira. Sensodyne diş eti bakım diş macunu artı diş fırçası 70 lira. Bioplus şampuan çeşitleri 139 lira.